Emine!
Gene ne var?
Murat Bey'i vurmuşlar, evdeymiş.
Ne?
Çok kan kaybediyor.
Alev abla!
Ayşe! Babana geçmiş olsun demeye geldim Ayşe'cim.
Alev ablacığım ne kadar sevindim. Ne kadar çok özlemiştim seni.
Hoş geldiniz hanımefendi. Acaba siz hastanın akrabası mısınız?
Hayır. O benim Alev ablam.
Çok ağır mı doktor bey?
Önemli değil. Hafif bir yara. Birkaç gün yataktan çıkmaması gerek. Pansumanını da her gün değiştirmek icap edecek. Bu iş için hastaneden bir hemşire görevlendireceğim.
Yok, hemşireye gerek yok. Ben daha iyi bakarım. Pansuman da yaparım.
Tabii benim Alev ablam yapar. O her şeyi bilir.
Peki öyleyse. Ben de yarın tekrar kontrola geleceğim.
Olur efendim.
Geçmiş olsun.
İyi günler, güle güle.
Güle güle.
Hadi gel babana çorba yap. Hmm, tuzu eksik.
Burada.
Hı.
Ayşe! Ayşe!
E, geliyorum babacığım.
Kim var mutfakta?
Kimse yok. Ee, Alev abla var.
Ben sana evde yabancı istemiyorum demedim mi?
Ama babacığım.
Ben ne dersem o olur. Söyle o hanıma hemen çıkıp gitsin bu evden. Kimseyi istemiyorum.
Ama babacığım, o sen hastasın diye geldi. Mutfakta çok güzel bir çorba yapıyor.
Ayşe.
Günaydın Alev ablacığım.
<laughs> Günaydın küçük hanım. Bugün çok işimiz var. Çabuk yıkanıp giyin. Hadi bakalım.
Peki ablacığım.